Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan selamun aleyküm. Maşallah, bugün burada Afrika'dan, Çad'dan, Türkiye selam olsun. Kıymetli Ahiret Kazancım İnsani Yardım Derneği olarak Afrikaça Su Kuyusu Organizasyonu 2022. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Rabbim kabul ve makbul etsin inşallah. Rabbim sağlıklar ve huzur umut versin. Allah sizlerden razı olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan selamun aleyküm. Maşallah, bugün burada Afrika'dan, Çad'dan, Türkiye selam olsun. Maşallah, bugün Afrika'daki yetim kardeşlerimize su kuyusu ahiretindeyiz. Hayratıdır 2022. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Rabbimiz kabul ve makbul etsin inşallah. Kıymetli Ahiret Kazancım İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad Su Kuyusu Organizasyonu 2022. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün geçmişlerimize niyetine su kuyusu hayratıdır 2022. Allah sizlerden razı olsun inşallah. Bütün isimleri Allah razı olsun inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Şehit Nurettin Uzun, Emine Altun, Fatma Bülbül Kurdaş, Muhammed Hervati Ertavi, Mustafa Said Arsal, Nihat Boyacı, Nurcan Ekinci, Seyhan Şahin, Zumra Altun, Ahmet Bircan Camcı, Ali Camcı, Ayşegül Öztekin, Bahri Kıvanç Koç, Bilsah Yabarak, Ebru Alici, Fethiye Camcı, Hamide Erdoğan, Hicran Gümüş, merhum Orhan Kirli, merhume Aliye Kirliç, Metin Camcı, Müşerref Ak, Şerife Koç, Ahmet Kiliç, Aleyna Kiliç, Deren, Amine Batmaz, Hakan Acur, Hasan Gorkem Demirel, Havva Kayha, Havva Kiliç, Havva Kiliç, Mehmet Emin Yazan, Melek İlyada, İlayda Kiliç, Meliha Aktaş, Mert Caner Yılmaz, Oguz Hanin, Yiğit Kiliç, Sadiye Togan, Beşir Bakir, Mehmet Hari, Suna Bektaş Kizildaş, Yasmin Karakuş, Ali Solak, Ayşenur Karadaş, Hatice Derebaşı, Mehmet Yıldız, Merhum Kenan Koca, Ömer Bircan Camcı, Selda Dedeoğlu, Selvinas Ok, Ozan Erdogmuş, Nadiye Orta, Saziye Gümeli, Yeliz Durmaz, Süheda Gürel, Elif Güneş, Fatma Yılmaz, Merhume Nazife Şivi, Merhume Nazife Şivi, Ramazan Türkmen, Ramazan Türkmen.